Harikasın abi. Çok, çok kötü bir gol atmışsın.
Sağ ol Niloya. Mete, pas ver.
Yakala.
Yakaladım. Kaleye doğru koş.
Niloya herkese aşık.
Niloya topu atar mısın?
Niloya, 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 Niloya.
Niloya topu atar mısın?
Abi, ben de sizinle oynamak istiyorum.
Ama Niloya sen daha çok küçüksün. Bu oyunu oynayamazsın.
Küçük mü? Sen çok mu büyüksün abi?